Gel gel gel. Gel gel gel. Gel yemek vereceğim sana gel. Gel al al. Al hadi al. Gel. Hop. Bugün kayalıklardaki kedilerimizi doyuruyoruz yine arkadaşlar. Bunlar çok Miyav Parkı'na gelemiyorlar. Orada karınlarını doyuramıyorlar. Ben de bunları tek tek geziyorum bu şekilde. Gel. Gel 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 gel. Gel bunu da sen al. Gel. Al. Onu da sen ye. Bakalım bakın bakalım. Dur, dur. Hadi ye, önünde var, bitir onu. Onu bitirmedin ama. Hayır, kavga etmek yok. Hayır. Hayır. Gel. Gel sana da vereyim gel. Sen oradakini bitirmedin ama. Gel. Gel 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 gel. Al. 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 Tamam, şimdi diğer kedilerimizi gezeceğiz. Gel gel. Çok mu acıktın sen? Gel. Gel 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 gel. Gel bekle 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 bekle. Dur dur, sen seversin ciğeri. Al, al havada kaptın. Gel. Aa, ayağı yaralı kedimiz de burada arkadaşlar. Gel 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 gel. Neredesin kuzum sen? Ben seni arıyorum. Gel. Gel buraya gel. Gel. Bu ayağı yaralı olan kedimizi hatırlarsınız. Gel. Hadi yakala. Ben sana atacağım. Sen gelemezsin buralara. Hadi ye. Sana torpil geçeceğim çünkü senin avlanma şansın yok. Sana biraz fazla vereceğim. Ye hadi. Bunların hepsini sen bitir, tamam mı? Ayağı hala iyileşmemiş arkadaşlar. Belediyeye götürmek istiyor aslında tedavi ettirmek için ama yakalayamıyorlar. Çok vahşi. Ağ atsalar eminim zarar verirler. O yüzden dokunamıyorlar şu an. Ama iyileşmesini bekliyoruz. Afiyet olsun. Hadi. Öbürüne bakalım yemiş mi? Hadi sen de ye. Ye hadi ye. Tamam. Tamam, diğer kedilerimize bakalım. Kuzum sen ne zaman iyileşeceksin? En erken zamanda iyileş, tamam mı? Diğer kedilerimize gidip bakalım. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu kedilerimiz de Miyav Park'ta değiller. Miyav Park'ın dışında yaşıyor bunlar da. Öncelikle bunları gezdim bugün. Hadi alın. Alın. Kapan gitsin. Gel. Gel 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 gel. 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 Sen de orada ye. Gel. Gel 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 gel. Sen de çok tatlıymışsın, gel. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar sevimliler hepsi. Hepsi birbirinden güzel, gel. Hepsi birbirinden güzel bunların. Gel. Gel gel gel. Küçük gel. Gel. Anne. Gel hadi. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel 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 gel. Gel.
Kavga yok, kavga yok. Hepinize veriyorum. Kavga yok. Al. Al sen de bunu al. Hı. Gel. Pis, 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 pis. Tamam. Diğer kedilerimizi gezeceğim şimdi. Hadi gel gel. Bakın değil mi? Hepsi birbirinden güzel. Bunların hepsi ev kedisi. Bakın tertemizler. Hepsi terk edilen kedilerimiz. Gel. Bakın görüyor musunuz güzelliklerini? Hepsi tertemizler. Pırıl pırıllar. Gel. Gel bir kere güzelliğini görsünler. Gel. Gel. Gördünüz değil mi? Harika bunlar. Tamam, şimdi diğer kedilerin yanına gideceğim. Gel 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 gel. Pis, pis, pis. Arkadaşlar burada da bir kedimiz uyuyor. Gel gel gel. Gel gel. Aha bak bu da geldi, bu da geldi. Bir tane daha geldi. Hadi al gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel hadi gel. Gel burada ye gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Hadi gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel gel. Pis, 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 pis. Hadi gel ye. Yemeyecek misin? Al. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel gel. Gel hadi gel. Yanına mı atayım illa? Orası kirli ama pis orası, gel. Gel buraya gel gel. Gel. Neyse sen ye. Hepsini sen ye. O yemesin. Hepsini sen ye. Ya da üzülürüm ya. Karnı açsa, benden dolayı gelmiyorsa şuraya biraz bırakayım. Daha sonra yemek ister belki. Gel. Gel. Hadi gel. Gel gel. Gel. Hı. Yukarıya attım. Sen de orada ye. Tamam. Gel gel. Sen acıktın mı kuzum? Gel. Gel. Hadi sen onları yemezsin. Buraya ne dökmüşler? Ney bu? Makarna mıdır? Ha, makarna falan bir şeyler dökmüşler. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bu kedimiz aç, bu yesin. Ye hadi. Hadi ye. Sana biraz daha vereceğim. Senin karnın aç. Bakın arkadaşlar, bunlar kayalıklarda yaşayanlar. Bir de Miyav Parkımızdakiler var. Bunlar Miyav Park'a gitmiyorlar. Kayalıkları tercih ediyorlar. Gel. Biraz daha yesen. Ye hadi. Al. Sen karnını iyice doyur. Sana bir parça daha vereyim. Sen çok açsın. Hadi. Tamam. Şimdi diğer kedilerimize gidiyoruz. Gel. Gel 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 gel. Burada bir kedimiz var. Gel. Gel sen de gel hadi. Hadi gel. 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 Gel gel gel. Gel gel. Al, al sen de bunları ye. Bu da yiyor da. Hadi yiyin. Gel gel gel. Burada da bir kedimiz var. Gel. Gel hadi gel. Gel. Pis, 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 pis. Kayaların arasında bu da. Dur. Dur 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 kuzum dur. Dur. Gel hadi gel. Hadi gel buraya. Hadi gel buraya. Hadi buraya gel.
Gel buraya hadi. Ha, gelmek istemiyor. Yerini bırakmak istemiyor. Ama ben ona ulaşacağım. Ben sana ulaşacağım kuzum. Gel bekle. Gel. Gel. Ama kirlenir orası. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Ha, bir tane daha varmış burada. Gel. Gel hadi gel. Hadi gel. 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 Gel.
تعال تعال نجم.
Gel. Bu geldi. Gel.
تعال شوفي تعال شوفي تاكل.
Gel. Pis, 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 pis. Gel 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 gel. Bu yavrumuza da hayır hayır hayır, kavga etmek yok. Şşş. Hayır. Gel. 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 Gel gel gel. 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 Bekle. Bekle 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 bekle. Gel. Hadi gel. Sen de orada ye. Al. Hadi.
ما تقول الأكل ها؟
<laughs> Ne istiyorsun? Hadi sev. Sev hadi sev. Sev hadi. <laughs> Tamam. Al. Al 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 al. Al.
دخل نبات الدجاج.
Tamam tamam. Bakalım başka kedilerimiz var mı? Onları da ziyaret edeceğim. Hah. Hadi siz burada yiyin. Küçüğün önünden alma. Sen yedin. Tamam yeter. Gel. Sen ne istiyorsun? Ha? Oyun mu oynayalım? Bu benim peşimi bırakmıyor arkadaşlar. Bu benim peşimi bırakmıyor. Benim peşimi bırakmıyor. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Hayır hayır hayır. Hayır. Küçüğün önünden alma. Al. Al. Tamam, diğer kedilerimize gidelim. Gel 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 gel. Koşturmayın. Hayır, gel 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 gel. Şu an güzel kedilerimizin yanına geldik yine. Gel. Pis, pis, pis. Hadi hadi. Hadi hadi alın yiyin. Alın yiyin. Hadi kaptılar ama orada. Orada gelin, burada gelin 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 gelin. Bak bak önünde önünde önünde. Gel. Kuzum burada burada bak. Gel. Gel. Al, al, al sen de bunu ye. Hadi. Buradalar kuzum, buradalara bak. Buradalar hadi. Al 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 al. Pis, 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 pis. Gel. Hadi yiyin bakalım, yiyin. Hadi. Son kalan yiyeceği de bunlara getirdim arkadaşlar. Çünkü bugün sadece kayalıklardaki kedilere verdim. Onlar fazla beslenemiyorlar. Avlanma alanları da yok. Kuzum gel biraz seveyim seni, gel. Gel gel gel. Bu yavrumuz bazen ürküyor benden ama bazen de böyle sırnaşıyor bana. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ye buradalar, hadi ye. Ye hadi gel. Gel.
Hadi ye. Hadi ye. Gel. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Bir tane de orada kedimiz var. Onun yanına gidelim. Gel. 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 Pis, pis, pis. Ben bunun gözlerine bayılıyorum bu kedinin.
Al al.
Ben bu kedinin gözlerine bayılıyorum. Hadi. Hadi al.
Olanı alsana.
Tamam. Bakın arkadaşlar. Harika gözleri var. Şu an güneş ters vurduğu için görünmüyor. Çok güzel gözleri var bunun. Harika gözleri var. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. Siz ne yaptınız? Yediniz mi bir şeyler? Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel sevin bir tane, bitireceğim videoyu. Gel. Gel. Gel biraz da oyun oynayalım gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel biraz oyun oynayalım, bitireceğim gel. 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 Tamam. Arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. Abone olmayı mutlaka unutmayalım. Tamam. Allah'ım yok ya, bitiremeyeceğim ya. Şunun güzelliğine bakın. Bayılıyorum ben bunlara ya. Gel. Gel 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 gel. Bir de yeşilliğin arasında harika görünüyorlar, otların arasında. Gel. Gel. Tamam, bitiriyorum burada. Tamam.